Gidiyorum. Asıl konu. Bak çok enteresan. Adam prodüksiyon işini yapıyor ya. Çok enteresan geldi bana bu içerik. Baksana çekimlere. Bilinç sahibi misin?
Geçen hafta yapay zeka alanında çok önemli bir kilometre taşı daha devrildi.
Evet, bu dönem yapay zeka dönemi zaten. Pataküte.
Devrilen taşın sesini duymayan kaldı mı bilmiyorum ama bilmeyenler için ChatGPT'nin ön izleme versiyonu açıldı. Bugüne kadar yapılan en iyi yapay zeka sohbet robotu bu. Daha önce sizlerle paylaştığım
Hani o arkadaşım yok diyenler var ya, işte sizin için geliyor bu.
G P T üç ve DALL-E iki gibi araçları geliştiren OpenAI tarafından yapılan bu sohbet robotu şu ana kadar kullanan herkesi şaşkınlıktan dumura uğrattı. ChatGPT teknolojide ileride her şeyin nasıl farklı olacağına dair bir ışık gördüğünüz o ender anlardan biridir.
Aaron.
Bunu söyleyen kişi başka bir teknoloji şirketinin C E O'su. İnternetin yaygın kullanımına ilk günlerinden beri doğrudan tanıklık etmiş biri olarak ben de şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Buna benzeyen bir dönüşüm anını daha önce Google'ın ortaya çıktığı doksanlı yılların sonunda görmüştüm. O yıllarda daha önceki arama motorlarından farklı olarak Google denilen yeni bir startup şirket beyaz boş bir sayfanın ortasına tek bir kutu yerleştirmişti.
He ya.
O kutunun içinde neyi ararsan sana aradığın bilginin nerede olduğunu gösteriyordu. O zamanlardan Google'ın bugün geldiği seviyeyi hemen göremedik. Hayatımızı ne ölçüde değiştirebileceğini tahmin bile edemedik. İşte geçen hafta boyunca
Bak o kısma çok takılacağım. Geliyor şimdi oraya. İnanmayın, Amerikan oyunu bunlar.
çıktığı daha ilk andan itibaren denemeye başladığım ChatGPT benim üzerimde o doksanlı yılların sonunda yaşadığıma benzer bir etkiye yol açtı. O bir arama motoru falan değil, yanlış anlaşılmasın, bir sohbet robotu ama o da bomboş bir sayfanın içindeki tek bir kutudan ibaret. Google'ın kutusu sorduğun soru hakkındaki kaynakları listelerken bu kutu sana doğrudan cevap veriyor. Fakat sadece bir soru cevap kutusu da değil bu, yine yanlış anlaşılmasın. Çok zeki bir arkadaş gibi seninle sohbet ediyor. Ondan bir şey yapmasını istersen
Açıp küfür edesim geldi. Bakayım ne tepki veriyor diye.
onu hemen yapıyor. Daha doğrusu şimdilik sadece yazıyor.
Max bizim yaratıcılık.
Bu yapay zeka aynı zamanda bir yazar zeka.
Yazar zeka.
Ya arkadaş bana bir fıkra anlat diyorsun. O anda hemen bir fıkra uyduruveriyor. Bana bir bilgisayar programı yaz
Bir dakika dur bakayım.
Bir kadın bir gün yolda yürürken bir ayının yanına gelir. Ayı sen benim annem annemisin diye sordu. Kadın şaşırarak hayır ben senin annen değilim dedi. Ayı o zaman ben de senin oğlun değilim. Olmamış ya.
veriyor.
Ha diye cevap verdi ve gülümsedi.
Bana bir bilgisayar programı yaz deyip ne istediğini tarif ediyorsun.
Belki devam vardır.
Bunun çalışan kodlarını yazmakla kalmıyor.
Bak.
Bir de hangi kodu neden yazdığını izah ediyor.
Bu çok enteresan.
Eğer senin yazdığın sorunlu bir kod varsa onu da düzeltiyor. Kendini iyi hissetmiyorsun diyelim, böyle bir rahatsızlık var vücudunda.
Allah Allah.
O çok zeki arkadaşınla sohbet eder gibi bulgularını anlatıyorsun. Sana hastalığının ne olabileceğini
Eğer belirtileriniz grip gibi değilse belki de sadece soğuk algınlığı geçiriyorsunuzdur. Soğuk algınlığı genellikle hafif belirtilerle seyreder ve kendiliğinden geçer. Öksürük, burun akıntısı, boğaz ağrısı ve hapşırma gibi belirtileri olan bir kişi için en iyisi sıvı tüketmek ve düzenli olarak havalandırmaktır. Ayrıca doktorunuza danışarak reçete edilebilecek ilaçlarda...
söylüyor. Ona sen şusun diyorsun, onun gibi davranıyor. Mesela yazı tabanlı bir macera oyunu olduğunu söylüyorsun. Hemen böyle bir oyuna dönüşüp seninle oynamaya başlıyor. Karmaşık bir bilimsel konsepti bir çocuğa anlatır gibi anlat diyorsun, öyle anlatıyor. Uzmanına anlatır gibi anlat diyorsun, bu kez çok daha kapsamlı, çok daha ayrıntılı bir açıklama yapıyor. Sihirbaz gibi. Sizi bilmem ama ben bir sihirbazlık numarası gördüğümde o ilk etkilenme anından hemen sonra bu numaranın nasıl yapıldığını anlamaya çalışırım. Evet, şapkadan birdenbire bir tavşan çıktı ama bu ilk çıkan tavşan değil. Aslına bakarsanız buna benzer bir doğal dil işleme modeliyle daha önce de karşılaşmıştık. iki bin yirmide yine ilk çıktığında yapay zeka dünyasındaki en büyük sıçrama gerçekleşti başlığıyla G P T üçten bahsetmiştim. Bu videoyu hazırlarken onu bir daha izledim de bayağı bir ayrıntılı güzel anlatmışım orada. Dileyenler bir bakabilirler. İşte o videoda da tane tane örnekleriyle açıkladığım bu yapay zeka <laughs> modeli G P T üç geliştirilmeye devam etti. Yeni ve çok daha büyük bir veri setini daha çok yönlü olarak öğrendi. Makine öğrenmesi yoluyla öğreniyor ya. Bugüne kadar yazılmış
Niye gülüyorsun? Sence niye gülüyorum? Yani adam yine anlatıyor bütün detaylarıyla. Yazarlıklar bilmemler, kod yapıyor diyor. Kodu düzeltiyor. Hatta kodu diyor nasıl açıkla, yani ne, neye göre yazdığını yazıyor diyor. Orada bir hala sexting yapacağım. İnanılmaz yani. <laughs> Ona gülüyorum. Amına koyayım.
tüm kitapları okuyor. Sosyal medyadaki tüm konuşulanları
Sikiş yapacağım diyor ya. Sikiş yapacağım diyor. Yani bir şey katsın istemiyor, anladın mı? Yerim seni. Memen var mı? Bu, bu bunu hayal ediyor adam ya.
dinliyor. Tüm programlama kütüphanelerini analiz ediyor. Ve işte bu yılın başında o model böyle yeni bir eğitimi daha tamamladı ve G P T üç nokta beş sürümüne yükseldi.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
O zamanlar ilkokul üçe başlamıştı. Şimdi aynı sınıfın ikinci dönemine geçti
Ya boşver Street Barış abi sırf mırf bilmem nedir. Sexting de ne ya?
diye düşünebiliriz.
Bugün üzerinde konuştuğumuz ChatGPT'nin arka planında işte bunlar var. Böyle bir makine öğrenmesinin üzerine inşa edilmiş. Fakat bu kapalı bir eğitim. Yani Google'dan farklı olarak interneti sürekli tarayarak güncel konularla ilgili araştırma yapmanıza imkan vermiyor.
He.
Şu anda iki bin yirmi bire kadar olan olaylar hakkında bilgisi var.
iki bin yirmi bire kadar sexting yapabiliyor musun kardeşim?
Kendisini milyarlarca farklı görüşe sahip insanların yazdığı şeylerle eğitmesine rağmen pek öyle kutuplaştırıcı bir dil de kullanmıyor sağ olsun.
İyi.
Ilımlı, orta yollu bir üslubu var. Efendi bir çocuk. Öyle eğitmişler. Peki ne kadar yetenekli? Bunun için iki ayrı test yaptım.
Heh.
Madem bu yapay zeka neredeyse bir yazar zekaya erişmiş, o zaman gerçek bir yazar kadar etkileyici metinler kaleme alabilir mi acaba? Bir kıyaslayalım bakalım. Mesela aklımıza gelebilecek en yetenekli romancılardan biriyle kıyaslayalım onu. Orhan Pamuk'la. iki bin altı yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen, tüm kitapları altmış üç farklı dile çevrilmiş bir yazar kadar iyi olabilir mi acaba? İşte bunu anlayabilmek için ChatGPT'den kısa bir hikaye yazmasını istedim. Orhan Pamuk gibi yazsın. Ama onun daha önce yazdıklarından kopya çekmesin. Muhtemelen tüm kitaplarını okuduğu için bize özet de geçebilir, öyle değil mi? İşte böyle yapmaması için ondan biraz absürt bir istekte bulundum. Ve bu isteğimi önce İngilizce olarak yazdım. Gerçi o Türkçe de biliyor ve yazışabiliyoruz ama muhtemelen kullandığı en büyük veri seti İngilizce olduğu için önce İngilizce bir hikayesini istedim ondan. Orhan Pamuk romanı tarzında on dokuzuncu yüzyıl Tokyo'sunda gizem, aşk ve felsefi bulmacalarla harmanlanmış bir kısa hikaye yaz. Robot kısa bir süre düşündükten sonra hemen hikayeyi yazmaya başladı. Yuki ve Taro adında iki karakter yarattı. Tabii ben de hemen Japonya'da bu isimlerin olup olamayacağını kontrol ettim. E gerçekten de varmış ve üstelik on dokuzuncu yüzyılda da kullanılıyormuş bu isimler. Onun dışında genel olarak sürükleyici bir hikaye başlatmış ama garip bir şekilde kalıyor. Daha doğrusu hikaye birdenbire kesiliyor. Hmm, ucunu açık bırakarak sanat yapmaya mı çalıştı? Boşlukları da okuyucum mu doldursun diye düşündü acaba?
Lan.
Eğer Orhan Pamuk yazsaydı böyle hissederdik değil mi? Yazıda bir anlam arardık.
Japonmuş lan o.
Yazarın niyetini okumaya çalışırdık. Bence ilk farklılık bu. Şu anda böyle bir niyet sahibi değil karşımızdaki şey. O yüzden aynı isteğimi tekrarladım.
Harbiden şey.
Yeni bir hikaye daha yazdı. Evet, yaptığı
Abi çok iyi abi adamın çekimi, arka planı, ışıklandırması, mikrofonun duruşu falan çok iyi ya. Bir de bize bak ya. Saç baş dağılmış böyle çıkıyoruz, mikrofon yumruk atıyorum ses gidiyor. Bilmem ne neyse.
iş sizi eğer böyle tatmin etmiyorsa, mutlu etmiyorsa ona alternatifler yazdırabiliyorsunuz. Sadece zeki değil, aynı zamanda çok çalışkan ve sabırlı bir arkadaş.
Bu kez Ayumi ve Kaito isimlerinde iki karakter arasındaki aşka dair bir hikaye geldi. Bu hikayelerin ekranlarını ben böyle hızlı hızlı geçiyorum.
Oo.
Merak edenler videoyu durdurarak bakabilirler. Tahmin edebileceğiniz gibi Orhan Pamuk'un yazdığı romanlarda böyle karakterler yok. Peki ne kadar kaliteli acaba? İşte bu ikinci hikayeyi onu nasıl elde ettiğimi söylemeden çevremdeki insanlara okutup onların yorumlarını aldım. Kim yazmış olabilir diye sordum. Orhan Pamuk cevabını veren olmadı.
Ha. Anladım.
Ama kimse de bu çok saçma bir hikaye
Demek ki bir mantık var yani. Yedirilebiliyor.
olmuş filan demedi. Hele bunun bir makine tarafından yazılmış olabileceği ihtimali kimsenin aklının ucundan bile geçmedi. Bunun üzerine ben bu hikayeyi bir kez de Türkçe olarak yazmasını istedim. Açıkçası Türkçe'de çuvallayacağını düşünüyordum çünkü. En fazla ilkokul üç seviyesindeki bir öğrenci kadar yazabilir diye tahmin ediyordum ama öyle olmadı.
Ama pek öyle olmamış.
Beklediğimden çok çok daha etkili bir hikaye yazdı. O kadar etkili ki hikayenin içinde uydurduğu karakter bir kitap yazıyor. Kitabın adı Kalbin Felsefi Bulmacaları.
O siktir lan.
Bakın tekrar ediyorum. Hikaye uyduruyor, içinde bir karakter yaratıyor ve o karaktere bir kitap yazdırıp adını veriyor. Bu kısa öyküyü hemen öylesine geçmek istemiyorum. Tamamını videonun sonunda baştan sona seslendirdim. Çünkü sizin
Dinleyeceğim onu bu arada.
düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Hatta yapabilirseniz o kısmı bu videoyu hiç izlememiş kişilere izletip siz de kim yazmış olabilir diye sorabilirsiniz. Bakalım ne gibi cevaplar alacaksınız. Ama önce geldiğimiz şu noktayı bir değerlendirelim tekrar. Yazarlık gibi en yaratıcı işleri bile artık robotlar mı yapacak? Bence durum tam olarak öyle değil. Çünkü yapılan iş tam olarak bir yazarlık değil. Yazarlık
Harbiden ha, yazacaksın. Survival bir oyun yapıyoruz. Buna bir hikaye oluştur. İşte konsepte yazacaksın. Enter amına koyayım, yapıştır. Millet diyecek o hikaye çok güzel olmuş.
illüzyonu. A G I, Artificial General Intelligence geliştirilene kadar, yani her konuda üstün zekalı, insansı robotlar, yapay zekalar ortaya çıkana kadar böyle dikey alanda insanlardan daha üstün olanlarını görmeye devam edeceğiz. Bugüne kadar yapılmış en sofistike oyun olan Go'da bile dünyanın en usta insan oyuncularını çoktan yenmeyi başardı. ChatGPT modeli insansı sohbet konusunda aynı şeyi başarmak üzere. Hepimiz satranç, Go gibi oyunlar oynamadığımız için daha önceki başarısı kitleleri bu kadar çok etkileyememişti. Ama emin olun en az bu kadar önemli bir kilometre taşıydı onlarda. Şimdi sohbet edebilmesi çok daha geniş kitlelere onun daha insanmış gibi gözükmesini sağladı. Unutmayın, yazı yazıyor ama ya öyle yazmayı istediğinden falan değil. Öyle eğitildiği için.
Tabii.
Çok zeki ama istek sahibi değil. Ona verilenler kadar bilgili.
Ya.
Eğer Orhan Pamuk romanlarını okumasaydı bu isteğime tam olarak cevap veremeyecekti.
Şimdi daha da can alıcı kısma geliyor.
Daha ne can alıcı kısmı olacak?
Eğer ben Orhan Pamuk okumasaydım, spesifik olarak onun tarzında yazmasını isteyemeyecektim. O türleri, işte o nerede geçtiğini ve stilini bildirmeseydim.
Ha.
Yani öyle bir dünyaya doğru gidiyoruz ki doğru soruları sormak, ne istediğini bilmek her şeyden daha önemli hale gelecek. Bilinç sahibi insanla bilinçsiz ama çok verimli yapay zeka arasındaki fark hala bu. Bu yapay zeka çok verimli bir derleme aracı. Çok etkileyici yazıları çok kısa sürede yazabilse de bir yazar değil. Bakın Orhan Pamuk için yazar olmak ne demek?
Benim için yazar olmak, insanın içinde gizli ikinci kişiyi, o kişiyi yapan alemi sabırla, yıllarca uğraşarak keşfetmesidir.
Babamın Bavulu adlı bu kitabında iyi bir yazar olmanın altın kurallarını sıralamış. Geçtiğimiz günlerde kendi sesiyle sesli kitap olarak kaydedilip yayımlandı. Dileyenler Storytel'den dinleyebilirler. Orada yazarın on üç kitabı
Ya şu bu herifin neyini izliyorsun ya? Yok sıktı baydı, şunları banlasanız amına koyayım ya. Bunlar sikeceğim yarrağını. Tövbe yarabbim ya.
sesli kitap haline getiriliyor. Şu ana kadar seslendirilen Kırmızı Saçlı Kadın, Beyaz Kale, Sessiz Ev, Kafamda Bir Tuhaflık, Benim Adım Kırmızı, Kara Kitap, Yeni Hayat gibi klasiklerin tamamı seslendirilmiş ve dinlenmeye hazır durumda.
Kafası amına.
Masumiyet Müzesi, Veba Geceleri, Cevdet Bey ve Oğulları, Kar ve Ben Bir Ağacım romanlarının sesli versiyonları da önümüzdeki günlerde yayımlanacak.
Ha, boş iş yapay zeka diyor. Hayırdır diyor.
Bilmeyenler için Storytel binlerce
Bu güzel, bunu reklamı geçmiyorum yani, güzel.
sesli kitap ve e-kitaba telefon ya da tabletinizden erişebildiğiniz bir platform. En güncel, en çok okunan kitaplardan zamansız klasiklere, kişisel gelişimden iş kitaplarına kadar çok çeşitli kategorilerden oluşan dev bir kütüphaneyi sürekli yanınızda taşıyıp her an kullanabiliyorsunuz. Hemen şimdi açıklamalar bölümündeki linki kullanarak bir hesap oluşturup ilk on dört gün boyunca ücretsiz
Bizdeki de üç bin doksan.
olarak deneyebilirsiniz. Benim tavsiyem önce yazarın kendi seslendirdiği Babamın Bavulu'nu bir dinleyin. Çünkü orada
La oğlum girin işte, kaydolun ya, Allah Allah. Gir oğlum al, sen beni dinle. <laughs> Bizdeki de max reklam.
adeta bu videoda konuştuğumuz konuları yapay zeka bir roman yazabilir mi sorusunun cevabını da veriyor. Diyor ki bir kitap hayal etmek zor bir şey değil. Tıpkı bir başkası
Ya kitap seslendirmek çok isterim. Yazmış bir arkadaş sana çok yakışır diye ama ben de öyle bir bilmiyorum okuma kabiliyeti yok yani hani uzun süredir de kitap okumadığım için, öyle bir hıyarlık yaptığım için bir noktada e, yetersiz kalırım diye düşünüyorum.
Bir dakika. Onun Türkçesi var mı Sertaç?
Olmayı hayal etmek gibi.
Ha seslendiririm. Yapılmayacak bir iş değil ama vurguları falan doğru yapmak lazım. Gerçekten iyi telaffuz etmek lazım. Kelimeleri doğru kullanman lazım. Ama kay hata yaparsan da düzeltirsin. Senin evde tuvalete her gitme kültür seviyem artıyor abi. Yok şu an geçen gün bir toplantı yapıyorduk. Evde bir arkadaş vardı işte işle ilgili. Geldi tuvalete gitti. <laughs> Sonra döndüğünde dedi ki e, neden tuvalette vız vızarı vardı? <laughs> niye, niye kitap dolu tuvalet dedim ulan en güzel yer okum, okumak için. E, sorgulamıştı onu. Ha bir dakika, Cordyceps yapay zekaya bir soru sormuş. Bir durumu anlatmış. Durumu anlayacaksınız. Bu durumda X engele rağmen Mona Lisa tablosunu kurtarmak insanlığa daha faydalı olabilir. Örneğin orijinal Mona Lisa tablosu insan için çok değerli bir eserdir ve bu demiş. Ya bir siktir git gözünü seveyim ya.
Bunu sık sık yaparım. Zor olansa hayal ettiğiniz kitabın
İşte sen de tam bir makinasın, yapay zekasın amına koyayım. Bak bizim vicdanımız var, kalbimiz var, anladın mı? Yavşak.
ima ettiği yazar olmak. Başka bir yerde de bütün amacının her gün iyi yarım sayfa yazı yazabilmek olduğunu söylüyor.
Kabul ediyorum, iyi o zaman. <laughs>
Burada iyi sıfatı önemli. Çünkü artık ChatGPT on saniye içinde yarım sayfa yazı yazabiliyor. Fakat biz okuyucu olarak iyi yazıyla sıradan yazı arasındaki farkı ayırt edebiliyor muyuz? İşte artık asıl mesele biraz da buraya doğru gidiyor. ChatGPT benim için Alaaddin'in sihirli lambasından çıkan o cin gibi aslında. İsteklerimi anında yerine getiriyor. Üstelik üç dilek hakkıyla falan da sınırlı değilim. Hangi dilde soru sorsam cevap veriyor. Gri sayfadaki o küçük kutu Pandora'nın kutusu gibi. O kutunun içinden çıkacak şeylere hazır mıyız bilemiyorum.
Barış Özcan da öyle bir anlatıyor ki yani hani yalayasım geliyor ya sistemi.
Bizim hazır olmamızı bir kenara bırakalım. Mesela Google tahtından olabilir mi? Bu konuda da şu andan itibaren tartışmalar başlamış durumda. Gerçi Google'ın da kendi yapay zeka
Oğlum sistemi dedim ya, Barış Özcan demedim.
araştırmalarını gerçekleştirdiği bir DeepMind var fakat diğer ürünlerinden farklı olarak kapalı kapılar ardında o geliştirmeleri yaptıkları için henüz bu seviyeye ulaşıp ulaşmadığını bilemiyoruz. Ama eğer ulaşmadıysa ChatGPT belki de geleceğin Google'ı, geleceğin arama kutusu haline gelebilme potansiyeline bile sahip. Hele hele önümüzdeki yıl yeni eğitimini tamamlayıp da G P T dördüncü sürümüne yükseldiğinde, yani ilkokula giden o çok zeki, çok yetenekli arkadaşımız dördüncü sınıfa geçtiğinde karnesi nasıl olacak onu da hep birlikte göreceğiz.
Şu hikayeyi merak ettim ya. Yapay zekada bir şey yapmışlar. Dur bakalım.
<clears throat> Orta çağdan kalma bir hayatta kalma oyununda yer alan oyuncular sert ve acımasız bir dünyada hayatta kalmak için becerilerini ve kurnazlıklarını kullanmalıdır. İster tek başınıza ister arkadaşlarınızla oynayın. Amaç hayatta kalmak ve bu zorlu ortamda gelişmek. Başkalarıyla ekip kurun ve hayatta kalmak için birlikte çalışın. Battle Royale modu gibi ek oyun modları benzersiz, hızlı, tempolu ve heyecan verici bir oyun tarzı sunar. Ha siktir lan. Silahlar, zırhlar ve aletler gibi çeşitli eşya ve tesisat yapmak için tahta ve taş gibi kaynakları toplayın. Oyun, oyuncuların kendi barınaklarını, sallarını ve diğer yapılarını yaratmalarına izin veren sağlam bir zanaatkarlık ve inşa sistemine sahiptir. Keşfedilecek ve yelken açılacak çeşitli adalarla birlikte keşfedilecek geniş açık dünya, zengin bina işçiliği özellikleri, hayatta kalma şanslarını arttırmak için diğer oyuncularla etkileşime geçin, ticaret yapın ve yeni teknolojiler ve zanaatlar araştırın. Dalış, yelken, dövüş ve çiftçilik gibi heyecan verici oyun. Hayvanları yakalayın ve onlarla ilgilenin. Mahsul yetiştirin ve sizi tok tutacak tarifleri pişirin. Eşsiz ve ilgi çekici bir oyun deneyimi arayan oyuncular için zorlu ve sürükleyici bir ortaçağ hayatta kalma deneyimi. Çok oyunculu oynayışı ve zengin özellikleriyle. <laughs> Burada galiba İngilizcesini yapmışlar, sonra Türkçe translate atmışlar gibi düşündüm. Evet evet yani aslında ilk İngilizcesini yolladılar, ben Türkçesini sorunca yaptılar bunu. Bir insanın çeviri değil, translate falan olması lazım ama yine de çok iyi değil mi? Hani oturup yarım saat kırk dakika bunu yazacağına ver abi doneleri yapsın işte. <laughs> Onu koyayım, ne güzel. Donate'le attım abi hikayeyi, sen de bakabilirsin. Bu ne oğlum? Yapay zeka ile seni Medieval'a götürdüm abi, nasıl olmuş? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Dur, biri daha yapmış onu. Demiş ki bir hayatta kalma oyunu yapıyorum ve bana etkileyici ama basit bir hikaye lazım. Bana kısa bir kısa bir adada hayatta kalma hikayesi yazabilir misin? Merhaba, elbette. Burada size bir adada hayatta kalma hikayesi yazabilirim. Lütfen unutmayın ki bu sadece bir örnek hikaye olup kendi hikayenizi yaratma sürecine katkıda bulunmak amacıyla hazırlanmıştır. Bir adada hayatta kalma hikayesi. Adam adlı bir genç bir kaçış oyununa katılmaya karar verir. Oyun bir adada hayatta kalmayı konu alır. Adam ya da adam mı bu yani, Adam'dır herhalde. Adada yalnız başına kalır ve acilen bir yuva yapmaya başlar. Öncelikle ağaçlardan tahta parçaları keser ve bunları bir araya getirerek bir kulübe inşa eder. Sonra etrafına bakarak yiyecek bulmaya çalışır. Adada yabani meyve ağaçları ve küçük bir nehir bulur. Nehirden su içer ve meyve ağaçlarından yiyecek toplar. Geceleri ise yıldızlara bakarak adada olduğunu hatırlar ve mutluluğunu yaşar. <laughs> Siktir.
Ne kadar saçma. Birkaç gün boyunca bu şekilde yaşar ancak bir gün fırtına kopar ve evini yıkar. Adam yeniden bir ev inşa etmeye çalışır. Vız vız arı. E, bir boktan olmuş. <laughs> Ama şu çok enteresan, psikolojim bozuldu. Videoya geri dönüyorum.
Göreceğiz. O zamana kadar biz ona verdiğimiz hani Türkçe bir ödev vardı ya, onu bir okuyup birlikte değerlendirelim mi?
Evet, onu, onu, onu merak ediyoruz.
Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi
Bu arada mevzu gerçekten çok iyi çalışıyor. Ee, bayağı hiç hata vermeden takır takır cevap veriyor. Ve sohbetin başında sorduğun şeyi unutmadan konuya dahil ediyor.
noktasına virgülüne dokunmadan, A harflerinin üzerine koyduğu şapkaya kadar her şeyiyle ChatGPT'nin Orhan Pamuk üslubuyla yazdığı Türkçe kısa hikayesi.
Tamam. Dinleyin bakalım.
Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Tokyo, on dokuzuncu yüzyıl. Yamaçlarında kaybolan sokak lambalarının ışıltısının yükseldiği gece yarısının derinliklerinde genç bir yazar olan Jiro yalnız yürüyordu. Kışın soğuğuyla karşı karşıya olan Jiro kendini yalnızlığın içinde buluyordu. Bir süre yürüdükten sonra Jiro'nun yolu bir küçük dükkana düştü. Dükkanın vitrininde şiir kitabı satılıyordu. Jiro içeri girip bir kitap satın aldı ve dükkanın sahibiyle sohbete başladı. Dükkanın sahibi yaşlı bir adamdı ve Jiro'ya bir şeyler öğretebileceğini söyledi. Jiro, yaşlı adamın anlattıklarını dinleyerek zamanın nasıl geçtiğini fark etmedi. Yaşlı adam Jiro'ya insanın kalbinin nasıl değişebileceğini anlattı. Jiro, yaşlı adamın sözlerini düşünmeye başladı ve kendi kalbini de sorgulamaya başladı. Yaşlı adam Jiro'ya aşkın da insanın kalbini nasıl değiştirebileceğini anlattı. Jiro, yaşlı adamın sözlerini düşünürken kendi aşk hayatını da sorgulamaya başladı. Yaşlı adam Jiro'ya son olarak da insanın kalbinin nasıl bir felsefi bulmaca olduğunu anlattı. Jiro, yaşlı adamın sözlerini düşünürken kendi hayatının anlamını da sorgulamaya başladı. Jiro, yaşlı adamdan ayrılırken yüreği dolu dolu bir şekilde eve döndü. O gece yeni bir kitap yazmaya başladı ve bu kitap Jiro'nun en büyük eserlerinden biri oldu. Kitabın adı Kalbin Felsefi Bulmacalarıydı.
Amına kodumun jirosu. <laughs> Ulan ya hani tamam ya düz, ya bir çok enteresan ya. Çok iyi. Çok şeye bağladı değil mi? Böyle gördünüz işte Jiro şunu yapmaya başladı. Jiro şunu yaptı. Jiro, Jiro, Jiro. Ama çok iyi. Çok iyi. Bir de gerçekten güzel seslendirmiş. Tuğkan abi inşallah keyfin yerindedir. Bir lafım olacak. Bir kere yayında videomu izledin diye çekemeyenler olmuş. Gmail hesabıma saldırı yapılıyor. Durmadan telefon şu sen, sen misin diyordu. Gmail ayıp vallahi söyle kimse yapan yapmasın. Yapmayın arkadaşlar. Oğlum bu öyle bir şey değil ya. <laughs> Yapmayın deyince yapıyorlar. Abi iyi akşamlar, sıkılmayacağını düşündüm. Iğdır videosunu gönderiyorum. Ne videosuymuş o ya? Iğdır yerini sevmeyen kent. Ha, belgesel tadında diyorsun. İyi. Ben sevdim. Site çökmüş galiba. Bunu bir ara deneriz. Yaparız bir şeyler. Regret için deneriz. Bilmiyorum. Bir şeyler döner yani. Ama şu bile hoş. Şu bile bir şeyleri yazıyor. Memleketim Iğdır ha. Açık site. Dur bakalım. Şimdi bekleyin oğlum. Bu hafta full yayındayım zaten. Hepsini yaparız. Saat kaç? on bir. Var biraz daha vaktimiz. Zaten bugün hatırlama yapacağız yani. Grounded'da nerede kaldığımızı falan bir hatırlayalım da. Ben videolara biraz daha devam ediyorum. En ilginç meslekler var Orkun Işıtmak'ın izlediğimiz seri. Çılgın Kore kafeleri varmış. Meryem Can gitmiş. Atik ailesi. Ölümle burun buruna yenisi gelmiş sanırım. Ee, Eightborn V T V I Song. Bu ne ya?
Papa.
<clears throat>